Erdoğan'ın çözüm süreci açıklamalarına H D P'den flash yanıt. Pervin Buldan, Gaziantep'te partisinin il binası önünde düzenlenen halkla buluşma programında yaptığı konuşmada seçimler yaklaşırken bu ülkeyi yönetenler özellikle Kürt seçmenin oyuna göz diktiler. Bunu şimdiden başlattılar. İşte bu ülkenin Cumhurbaşkanı iki gün önce Diyarbakır'a giderek seçimlerin yaklaştığını, Kürtlerden oy istediğini bir kez daha ilan etti. Her sıkıştıklarında Karadeniz'e gidip yalandan gaz çıkaranlar aynı zamanda her sıkıştıklarında Diyarbakır'a gidip Kürtlerden oy isteme cesaretini kendilerinde buluyorlar. Diyarbakır'da çözüm süreci başta olmak üzere bu ülkede H D P'nin katkı sunduğu, içinde olduğu bütün kıymetli süreçlerden onur ve gurur duyuyoruz. Ama şunu herkes iyi bilsin. Çözüm sürecini bitiren H D P değildi. H D P olmadı, H D P olmamıştır. Dolmabahçe mütabakatından hemen sonra ben tanımıyorum, ben bu süreci başlatmadım diyerek yedi Haziran ve bir Kasım tarihleri arasında bu ülkede zulüm ve baskı uygulayan, herkesi tutuklatan, bu ülkenin iradesine saygısızlık yapan, Kürtlerin iradesine saygısızlık yapan bir iktidardan, Cumhurbaşkanından beklenen ancak budur. O sürecin içerisinde olan biri olarak çözüm sürecinde üç yıllık süreçte, o kıymetli süreçte eğer bu ülkeye cenazeler gelmediyse, anneler ağlamadıysa burada en büyük pay bu sürecin aktörlerindedir. En büyüğü de H D P'dir. Bu sürecin içerisinde olanlardadır. Sadece süreci bitirmekle kalmadılar. Sadece buzdolabına kaldırmadılar. Bu süreci toprağın altına gömdüler. Öyle bir yaptılar ki o süreçte bizler görev aldık diye bizleri yargılamaya kalktılar. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.